Da yalnız ölmezmiş nada, bizden uzak olsun keder. Dibince yüzün gülünce güneş doğar. Bir şimdi söylenmedi hiç sana layık düşler. Köşe başında bir vefasız içiyor gözleri. Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Evet, gecesini gündüzüne katıp sizin için çalışan insanlar var.
Gençler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bu akşamki konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Millet Bahçesi'ni geçen hafta belediye başkanımız açtı. Ve açarken de şunu söyledi, dedi bundan sonra inşallah her hafta başka bir konserle gençlerimizi bir araya getireceğiz. Ve her konserde de daha coşkulu, daha katılımlı bir toplantı, bir gençlik şöleni olacak inşallah. Millet Bahçemiz hepiniz için tekrar hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İlçe başkanım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok kıymetli hocalarımız, Eyyübiye'nin güzide evlatları, çocukları, gençleri, teyzelerimiz, amcalarımız, bugünümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Zamanınızı almak istemiyorum konuşmalarımızda. Burada bülbül sesli hocalarımız var, sanatçılarımız var. Ben fazla zamanınızı da israf etmek istemiyorum. Ama Eyyübiyeli'ye bir sözümüz vardı. Eyyübiyeli kardeşlerimize, Eyyübiye'de yaşayan bütün kardeşlerimize sözümüz vardı. Eyyübiye halkı, Eyyübiye'de yaşayan kardeşlerimiz hizmetin en güzeline layık demiştik. Ve elhamdülillah seçildiğimiz gün itibariyle ekibimizle birlikte durmaksızın çalıştık, ürettik ve Eyyübiyeli'ye, Eyyübiyeli kardeşlerimize eserlerimizi bir bir kazandırdık. Biraz önce tabii ki sunumunu yaptılar. Videoda izlemişsinizdir. O yüzden ben çok detaylara girmek istemiyorum. Ama şu anda Eyyübiye'nin akciğeri, Sadece Şanlıurfa'nın değil, Doğu Güneydoğu Anadolu'nun en büyük millet bahçesi. Yani yüz seksen dönümlük millet bahçesi. Türkiye'nin donanım anlamında üçüncü büyük millet bahçesini Eyyübiye'ye kazandırmanın mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Barış sürecine çok ciddi adım atan, imzası olan milletvekili, Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'e de Cenab-ı Mevlam'dan rahmetler diliyorum. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. Gerçekten son yüz yılın bence en önemli adımıdır. Yıllardır Kürt kardeşlerimizle, Arap kardeşlerimizle, Türk kardeşlerimizi çatıştırdılar. Boş yere, gereksiz yere. Ve rahmetli Sırrı Süreyya Önder vefat etmeden kısa bir süre önce bu barış sürecinin mimarı oldu. Rabbim inşallah bu attığı adımları ahirette kendisiyle buluşturur, karşılaştırır ki biz buna eminiz. İyi niyetli, düzgün bir siyasetçiydi. Rahmetle olsun, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun, makamı âli olsun diyorum. Ve ben buradan çok değerli kardeşlerimize, sanatçı kardeşlerimizden hasreten de istirhamım ki bugün rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in kızının vesilesiyle Allı Turnam şarkısını çok sevdiğini öğrendik, çok dinlediğini öğrendik. Biz Eyyübiye'den Sırrı Süreyya Önder'e ve ailesine inşallah Allı Turnam şarkısını gönderelim diyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Allı durnam bizim ele varırsan. Olmasan da yanımda, olmasak da birlikte.
Zahidem kurban olacak
Zülfün yüzüne perde, devriyeler sardı bizi meğer kader.
Böyle devriyeler sardı da bizi meğer kaderim böyle.
Teşekkürler efendim, sağ olun.